Evet, ananaslı bir salata yapıyoruz. Belki böylesini ilk defa yiyeceksiniz. Çünkü yabancı bir sayfadan aldık bu tarifi. Sizler için Türkçe'ye tercüme ettik. Bomba gibi bir tarif. 6-7 yaprak kıvırcık, 1 adet haşlanmış tavuk göğsü, 5-6 dilim ananas, 3 adet haşlanmış yumurta, 100 gram rendelenmiş kaşar peyniri ve bu lezzeti arttırmak için 2 yemek kaşığı mayonez, 4 yemek kaşığı yoğurt, 1 diş sarımsak, tuz ve üzerinde de ceviz kullanacağız Serpil Kök. Hemen bana bunları sen yap, ben onları yerleştireyim aşkım zemine.
Sos yapayım. Tamam olur. Ben gidiyorum.
Aynen. Tavuk en son en başta tavukları koyacaktık.
Tabii.
Hı.
Hı hı.
Değişelim.
Ben şöyle bir geleyim Cevriyeciğim.
Tamam. Gördün mü Cevriye'nin içindeki güzelliği?
Ben fark etmişim de bak görüyor musun? Biliyor gibi kıza dedim ki gel Cevriye oyna.
Cevriyeciğim gel. Burada durmak yok. Burası Nermin'in Enfes Mutfağı.
Şunu alsana bir uçları böyle sanki şey olmuş hissettim.
Yok ya, zeminimiz sağlam olsun. Kat çıkma şeyimiz.
Zeminimiz sağlam olsun.
Zemini sağlam kuralım. Şimdi bu kıvırcığımı bakın şöyle bir kelepçeli kalıbımızın içerisine oturtuyoruz.
Hı.
Bu muhteşem bir şey.
Annesi. Dışına taşırabilirsin onu.
Ben taşır mıyım dedim ama
Ha sen bile bence taşırmış daha güzel duruyordu.
şöyle yapalım o zaman.
Hatırla.
Tamam.
Canım benim. Bura bu çekmeceyi herkes bir rahatsız ediyor ama.
Burada şimdi hemen bir sos yapıyoruz.
<laughs>
Mayonez, yoğurt ve sarımsaktan o sosu şimdi üstüne her katına gezdireceğim. Zemine şöyle ayıkladığım tavukları koyuyorum.
Hı.
Şöyle bak. Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim.
Annesi sen kendine tuz at, ben de kendime tuz atacağım.
Şöyle. Evet. Ananasları şimdi hemen küp küp doğrayacağız.
Çok affedersin.
Şunları bana küp küp doğrar mısın Cevriyeciğim?
Rica Tabii canım.
Sana zahmet. Birazcık buraya atıyorum.
Bu tahta temiz Cevriyeciğim.
Bunları da halka halka keselim.
Ben Bıçağımız temiz. Yok rende.
Nerede mi yapalım?
Evet evet.
Şimdi onu hemen alalım. Evde bir buzdolabı poşetiniz varsa onu da yapabilirsiniz.
Dur aşkım şunu ben birazcık daha atayım. Sen şimdi tuzsuz yemezsin.
Yemem. Ama çok güzel farklı bir salata olacak. Kaşar peynirini de şimdi rendeleyeceğiz hemen.
Her katını sıkacağız bunu.
Hı hı. Kaşarı da bu kata da koymak istiyorum.
Ama görüyor musun sosu? Sosu yanlış yere mi koyduk acaba?
Niye?
Buraya poşeti niye koyduk acaba?
Allah Allah. Bak sen Allah'ın işine.
Görüyor musun?
Bir adet makas. Buradan Bismillahirrahmanirrahim. Kestik.
Şöyle üzerine gezdiriyoruz. Şöyle.
Sana şey de vereyim. Sen onunla böyle bir düzelt istersen.
Hı. Hı hı. Evet.
Canım yumurtanın beyazlarını da rendeliyorum.
Sarımsak geldi. Heh.
Bence o yeter o kadar.
Şöyle. Üzerine her yerine geldi.
Serpil Hanım, fırına bir bakalım mı?
Efendim?
Hemen alayım ananasları.
Fırın. Bir dakika.
Oh. Küp küp doğradık ananası. Ananasın üstüne de koyacağız. En sonunda da kaşar peyniri, yumurtalarımız. Birazcık buraya.
Finalde ceviz.
Hı. Getir Cevriyeciğim bunun üstüne aşkım. Hı. Hemen bakın. Bu kadar pratik ve güzel.
Ama
Şöyle koyuyoruz.
kaşığını istersen bastır ki şey olmasın sonra bize.
Hı hı. Bastıracağım şimdi. Tamperleyeceğim. Şöyle. Şuraya sıyırabilir misin canım? Senin de elin ağrımasın. Hı. Burada şöyle bir ananas yatağını kurduk. Ziyan etmeyelim. Ananasın kilosu çok pahalı. Zaten az önce sildim. O yüzden şöyle birazcık kaşıkla bastırıyorsunuz.
Ki sıkışsın, dağılamasınlar.
Şöyle bak. İyice bastırıyorsunuz. Dilim dilim doğranabiliyor. Çok da rahat oluyor. Bunun da üstüne şöyle birazcık gezdiriyorum. Hepsini buraya sıkayım mı sosun? Şu kaşar koyuyorum diye düşündüm üstüne de.
Yok oraya şimdi altı kaşar vereceğim sana.
Hemen kaşarı alayım.
Dur canım benim.
Kaşarın üstüne birazcık bunu veririm.
Şimdi geldim. Dur canım. Dur canım bir saniye.
Buraya direkt rendelesenize kaşarı siz.
Tamam.
Bir saniye tabak vereceğim.
Gerek yok ya, buraya direkt.
Şurada rendeleyelim hemen.
Direkt bunun içine. Aynen. Evet. Her yerine böyle gelecek şekilde. Muhteşem. Biraz da şimdi gene üzerine ben bu elimdeki yoğurt koyacağım.
Finale ceviz yapalım bence.
Evet.
Vakit mi kalmadı?
Hı hı. Son 3 dakikamız yeterli.
Bir tane.
Hı hı. Nasıl bildim ama. Sayıyorum içimden. Şunu da şöyle iyice gezdiriyorum. Tamam.
Dur canım benim.
Buyurun Serpil Hanımcığım.
Şurayı ben biraz bir şey ettireyim.
Bu aşamada da bak, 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 bak.
Şimdi ben.
Aman, aman, aman. Gel, gel.
Böreklerimiz pişti.
Ya Cevriyeciğim, gördün mü?
Harika oldu.
Gördün mü? Bu salata sana özeldi aşkım.
Hem de torba.
Sana özel yaptık.
Teşekkür ederim canım.
Cere bir kenara gelsene canım. Oh.
Tamam, geç geç.
Cevizlerimizi de minik minik kıyacağız. Şöyle vereyim. Evet efendim, böreklerimiz de fırından çıktı.
Böreklerimiz.
Çıtır çıtır bir güzellik. Masada o güzelliği göstereceğim. Şimdi bitirmenin harika enerjisiyle ne geliyor hocam?
Evet efendim, muhteşem bir günü daha bitirmiş bulunmaktayız ama keyfimiz yerinde. Sonuçta çok lezzetli, çok farklı tarifler hazırladık sizler için ve 2 saat içerisinde bu güzellikleri Cevriye Hanımcığımla birlikte yetiştirdik.
Yemek.
İyi ki geldin.
Teşekkür ederim konuk ettiğin için sen beni.
Bir numaramız o bizim. Kestaneli baklavayla bir numaralı yarışmacı olmuştu ve bizim programımızda olma hakkını kazanmıştı. Ben hemen yemeklere geçeceğim ama kitap kazananı, bugün değişiklik olsun önden açıklıyorum. Kitap kazanan Aybüke oldu efendim. Aybüke Boztaş. Diğer kitap kazanan Büşra Bektaş. Yine sosyal medyada göreceksiniz. Bir de efendim bıçak hediyemiz vardı. Bıçak hediyemizi kazanan kıymetli hanımefendi Sibel Bulut oldu. Hepsi Nermin'in Enfes Mutfağı Instagram hesabında olacak. Kısaca neler yaptık?
Ayvalı baklava yaptık.
Ayvalı bir baklavamız oldu.
Ayvalı kestaneli pardon.
Kestaneli bir baklava.
Buruç çorbası.
Kuru çorbası.
Ayva dolması.
Ayva dolması, pidemiz içerisinde bol renkli sebzesiyle, etiyle harika bir görsel şov.
Pidemiz. Çin böreği yaptık.
Çin böreği yaptık ve salata efendim, salata. Bakalım salata olacak mı? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, salatamızı da açıyoruz. Bir kocaman alkış da salataya gelsin. <laughs> Görüntünün güzelliğini görüyor musunuz efendim? Anlatmaya gerek yok. Kesinlikle denemelisiniz. Bugün kıymetli konuğumla birlikte sadece yemek yapmadık. Çok keyifli bir sohbet de ettik ve sonrasında zaten oynadık.
Evet, biraz da oynadık.
Kurtlarımızı da döktük.
<laughs> Kurtlarımızı döktük.
Buradan seni Kartepe'ye güzel, dinç bir şekilde gönderiyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Nasıl? Ne söylemek istiyorsun?
Çok mutlu oldum beni programa çağırdığın için. Gerçekten de katılmak istiyordum böyle şeylere, etkinliklere de.
Canımsın.
Ne bileyim, inşallah ileriki zamanlarda yine katılırım <laughs> programa da.
Başımızın üstünde yerim var. Bir dahaki sefer İzmit yemeklerini yaparız.
Evet, İzmit yemeklerini yapıyoruz.
Yöresel lezzetleri sizden alalım.
Daha teşekkür. Evet.
Biliyoruz değil mi İzmit yemeklerini?
Evet, biliyoruz. Çok değişik yemeklerimiz var.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Rica ederim.
Evet efendim, gördüğünüz üzere kendisine gerçekten güvenen, ayakları üstünde duran bir hanımefendiyi bugün konuk aldık ve özgüveninden ötürü tebrik ediyorum. Canlı yayın tecrübesi ilk defa çıkıyor ekrana. Muhteşemdi. Ona rağmen her şeyi çok güzel yaptı. Ama buradaki atmosferi gerçekten güzel ayarlıyoruz. Samimiyetimiz, güler yüzümüz. Hep yani istiyoruz ki gönüller bir olsun efendim. Her zaman söylemiş olduğumuz gibi evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, soframızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En kötü gününüz bugünkü kadar renkli ve güzel geçsin. Rabbim herkesin evine Halil İbrahim bereketi versin. Bu sofrada ne varsa sizlerin evlerine de nasip olsun diyorum. En güzel emanet ediyorum. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Sevgiyle, hoşça kalın.